Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Haftanın ilk işlem günündeyiz ve çok önemli bir veri açıklandı bugün. Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon verilerini açıkladı ve Ağustos'ta enflasyonun %80'i aştığını paylaştı. Ayrıca üretici fiyatlarındaki artış da %145'e dayanmış durumda. Bugün verileri, rakamları değerlendireceğiz uzmanımızla. Aynı zamanda orta vadeli plandaki hedefleri de konuşacağız. Konuğumuz ekonomist Profesör Doktor Esfender Korkmaz. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Çok teşekkürler. Hocam, enflasyon verisi aslında beklentilerin biraz altında gelmiş gibi görünüyor. %80'i aştı ama biraz daha beklentiler %81'in üzerinde geleceği yönündeydi. Nasıl değerlendirirsiniz rakamları?
Şimdi tabii %80 ile 82 arasında çok fark yok. İTO da açıkladı. İTO da geçinme endeksini açıkladı. Aslında geçinme endeksiyle TÜFE birbirine yakın olması gerekiyor. O 99.9 açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu 80.21 açıkladı. Arada bir 20 puan fark var. Şimdi iki kurumun, çünkü İTO da yarı resmi kurumdur. İki resmi kurumun farklı enflasyon açıklaması enflasyon konusundaki şüpheleri, doğru ve yanlışlığı konusundaki şüpheleri artırdı. Şimdi aslında bunların açıkladığı enflasyon %80.21 ama %143.75 de toptan eşya fiyatları dediğimiz eski, şimdi yurt içi benzer yakın olmakla birlikte yurt içi üretici fiyatları dediğimiz fiyatların daha yüksek olması. Şimdi yurt içi üretici fiyatları 143.75, TÜFE 80.21. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Bundan sonra da enflasyon artmaya devam edecek. Bunu baştan beri söylüyoruz tabii ki. Mecburdur devam etmeye, çünkü yurt içi üretici fiyatları maliyetleri gösterir. Şimdi bir işletme düşünün. Bunun maliyetleri yüksek. Malını daha ucuza satabilir mi? Yani 143.75 maliyet artışı var. Bu malını yani daha düşük fiyatta satabilir mi? Satamaz. O zaman ne oluyor? O zaman tabii mecburen Perakendeye yansıyor. Eğer işletme üzerinde kalırsa işletme iflas eder maliyetler. Yani maliyetinden daha düşük fiyata satamaz. Onun için demek ki yurt içi üretici fiyatlarının yüksek olması enflasyonun devam edeceği anlamına gelir. Bir. İkincisi, şimdi zaten bugüne kadar Merkez Bankası 2006 yılından sonra enflasyon hedeflemesi uyguladı. Hiçbir yıl tutmadı enflasyon hedeflemesi. Çünkü yani bunların politikaları öyle bir yani istikrarlı bir politikaları olmadığı için enflasyonda da ne yapacaklarını net olarak söyleyemiyorlar. Onun için de enflasyonun artacağı yahut da bir istikrar programı yok. Dolayısıyla istikrar programı olmayınca enflasyon da artmaya devam edecek. Üçüncüsü, belki daha da önemlisi, gıda enflasyonu daha yüksek. Bakın şimdi gıda enflasyonu 90-25, ortalama yıllık enflasyon 8,21. Şimdi 90-25 <clears throat> olması fakir fukaranın enflasyon altında daha fazla ezilmesi anlamına gelir. Çünkü aslında TÜİK bunu yanlış yapıyor. TÜİK yani en zenginin de en fakirin de şeyini harcama sepeti içerisinde gıda fiyatlarını, gıda harcamalarını %25.32 göstermiş mesela Ağustos ayında. Şimdi ama biz biliyoruz ki yani işçinin, memurun, düşük gelir gruplarının harcama sepeti içinde gıdanın payı en az %40. Şimdi böyle hesaplarsak o zaman %80-21 artış, ücret ve maaş artışı, yani reel seviyeyi koruması için yapılan artış yetersiz. Ne kadar yapılması lazım? 90-25 gıda olunca ve bunun da harcama sepeti içerisindeki payını %40 olarak alırsak düşük gelir gruplarında o zaman geçinme endeksi 93,51 oluyor. Yani işçinin, memurun maaşları, ücretleri %80-21 değil %93,51 artırılmalıdır Ağustos ayı itibariyle ve bu böyle bir geçinme endeksi hazırlanması lazım. Şimdi bunlar olmayınca tabii istikrar programı olmayınca söylediğim gibi Toplum için daha büyük risk oluşturuyor. Yani hiperenflasyona gidiş riski oluşturuyor. Şimdi böyle bir istikrar programı olmadığı çok açık. Çünkü bunların uyguladığı politikalar heterodoks politikalar diyor. Ama heterodoks politikaların ne olduğunu da galiba kendileri de bilmiyor. Çünkü bakın, heterodoks politika bir yerde normal geleneksel politikalarla, ortodoks dediğimiz ortodoks politikalarla çözülemeyen sorunları, mesela fiyat istikrarını heterodoks politikalarla, şok önlemlerle, kısa dönemli şok önlemlerle çözülebilir. Esası oldu heterodoks politikalar. Bunun içerisinde, bu heterodoks politikaların içerisinde mesela kamuda fiyatların dondurulması var. Şimdi kamuda, oysa ki bunlar sanayide %50 artış şey yaptı. %50 artırdı sanayide kullanılan elektrik ve gaz fiyatları.
Evet hocam, tam onu soracaktım ben de aslında size. Şimdi tabii Ağustos ayındaki enflasyon verilerine zamsız haliyle enerji fiyatlamaları henüz yansımadı ama önümüzdeki dönemde elektriğe, doğalgaza zam yapıldı. Hem konutta hem de dediğiniz gibi sanayide, ticarethanelerde ve elektrik üretim amaçlı santrallere de yapıldı. Bunların yansıması nasıl olur?
Şimdi onun yansıması tabii konutta, yani elektrik, gaz fiyatları işte son bir yılda enflasyonun 2 katı arttı. Şimdi bu ne demektir? Bir de önce niye artırıyor? Yani şimdi heterodoks politika dediğim kamuda fiyatların öncelikle dondurulması. Ki şok bir önlem ve dolayısıyla kısa süre ancak uygulanabilir. Ama bunlar dondurmadı, tersine artırıyor. Şimdi artırmasının sebebi, ya bir defa bunlar özel sektörün elinde. Dağıtımı vermiş onlara. Yani dolayısıyla böyle stratejik ürünlerde zaten dağıtımı devletin yapması lazım. Şimdi özel sektöre vermişsin. Özel sektör yani eninde sonunda bunun fiyatlarını artıracak. Şimdi eğer özel sektöre fiyatları artırma dersen aradaki maliyet farkını şeye vereceksin. Bütçeden vereceksin. Bunlar onu da yapmıyor. Dolayısıyla yani fiyatlar, elektrik, doğalgaz fiyatları artınca enflasyona da yansıyacak. Zaten bunu sektör temsilcileri diyor. Mesela sanayide diyor %50 artışın giyimde maliyetler, yani giyim sektöründe maliyetleri %20 artırdı diyor.
Ona otomatikte %15 artırdı. Şimdi bu şartlar altında yani heterodoks politika diyorsun, ondan sonra da fiyatları artırıyorsun, kamu fiyatları. Öte yandan heterodoks politika diyorsun, bu heterodoks politikalarda kurların da belirli bir süre dondurulması lazım. Yani frenlemek için, fiyatları frenlemek için kurları dondurmak lazım. O kuru dondurursan tabii ithal fiyatları da düşer. Yani enflasyonu frenlemek için 3-5 ay, 6 ay kurları dondurulur kurlar bu politikalar. Ama bunlar dalgalı kur sistemi uyguluyor, adına da heterodoks politika diyor. Ya şimdi akıl mantık sır işi değil yani bu. Dolayısıyla bunların bir istikrar programı yok. Ya bu politikalar devam ederse enflasyon da devam eder. Kaldı ki bunlar kendileri yarattı. Böyle yani kur artışını kendileri yarattı. İşte efendim rekabet edecek dedi ama yani eğer bir ekonomide bir üretim %40 oranında ithal girdiye bağımlı ise, ihracat malı üretimi %80 oranında ithal girdiye bağımlı ise o zaman dediğin yani kur artışı rekabet sağlamaz. Ama bunlar kur artışını siyasi amaçlı yaptı. Yani siyasetin finansmanı amacıyla yaptılar. Şimdi nihayet geldiğimiz noktayı ben söyleyeyim. Bunlar iktidara geldikleri zaman 2002 sonunda dolar 1 lira 60 kuruştu. Bugün 18 lira 20 kuruş değil mi bugün itibariyle? Ondan sonra 2002 yıllık tüketici fiyatları endeksi 2002 sonunda bir yıllık tüketici fiyatları %29,70 idi. Bugün 80,21 oldu. 2002 yıllık toptan eşya fiyatları endeksi bugünkü yurt içi üfeye benzer %30,8 idi. Bugün 143,75. Ya nereden nereye getirdiler? Ya bunların bu işi başaramayacağı çok açık. Bir de yani dış politikada ne bileyim bir takım sorunlar yaratıyorlar. Durup dururken bir takım sorunlar yaratıyorlar. Ve dolayısıyla yani Türkiye'ye olan güven de azalıyor. Onun için bu enflasyon hiper enflasyona gidiştir maalesef. Ha şimdi bunu böyle rakamlarla oynayarak yani nereye kadar durdurabilirsin? O da çok çünkü çok mümkün değil. Çünkü herkes az çok enflasyonu yaşıyor, hissediyor. Dolayısıyla toplumu bir yere kadar şey yapabilirsin. Toplumda bir yere kadar algı yaratabilirsin. Onun için Türkiye maalesef enflasyon tuzağına bunların, bu siyasi iktidarın, bugünkü hükümetin yanlış politikalarıyla, öyle cin fikirleriyle bugünkü istikrar bu kadar bozuldu.
Evet, şimdi yıl sonu için bir orta vadeli plan açıklandı. Malum önümüzdeki birkaç yılı içeren ekonomik bazı veriler paylaşıldı. Yıl sonu için enflasyon tahmini %65 olarak görünüyor. 2023'te %24.9. Şimdi siz programın başında enflasyon tahminlerinin pek tutmadığını dile getirdiniz ama bu tahminlerin tutması için neler yapılmalı?
Şimdi bakın bunların bir defa istikrar programı yapılması lazım. Bunların programları bir niyet. Yani istikrar programı farklı bir şey. Mesela 2001 yılında IMF geldi, 2001 krizinde güçlü ekonomiye geçiş programı yaptı. Güçlü ekonomiye geçiş programına biz tabii yani kemer sıkmasına itiraz ettik. Çünkü neden? Çünkü yani çiftçiye yapılan, tarıma yapılan destekler %50 oranında azaltıldı o zaman. İşte ücret artışları hedef enflasyon kadar dendi. Şimdi enflasyon daha yüksek olursa işçi memur kaybedecekti. Allah'tan ki hedef enflasyonun altında kaldı enflasyon. Ama en azından bir güven verdi, bir niyet verdi. Yani şimdi bu sen benle ilgili değil. Bu global ekonomide, işte küresel ekonomide tamamıyla dünyanın algısıyla ilgili. Yani sana güven kalmazsa sermaye gelmez. Güven kalmazsa içerideki sermaye çıkar. Güven kalmazsa Türkiye'nin CDS'i artar. Zaten dünyanın Rusya'dan sonra en yüksek CDS oranı. Yani Türk tahvilleri yurt dışında dünyanın en riskli tahvili olarak görülüyor Rusya'dan sonra. Önceleri savaştan önce Türkiye'nin en riskliydi. Şimdi Rusya'nın oldu. Şimdi bu şartlar altında demek ki bir güven oluşturmak lazım. Bunun için de bir istikrar programı yapmak lazım. Şimdi bu istikrar programı öyle efendim 65 olacak, şu olacakla olmaz. Yani hangi politikaları izleyeceksin, hangi önlemleri alacaksın ve bu politikaları analiz edeceksin, bir güven vereceksin. Mesela şimdi enflasyon nasıl? Enflasyon 65 olacak ama nasıl olacak? Yani bugünkü politikalarla günübirlik politikalar olur mu? Hani bunun bir istikrar programı olursa Türkiye'nin olması lazım. Önce güven sorunu çözmek lazım. Yani nasıl olur güven sorunu? Önce demokrasiyi yeniden getireceksin. Bugün Türkiye'de demokrasi yok. Bakın ben dünkü yazımda mı, evvelki yazımda mı Yeni Çağ'da yazdım. Yani bütün dünyadaki bütün demokrasiyi ölçen, endeksler yapan demokrasiyle ilgili kurumlar Türkiye'nin hızlı otokrasiye gittiğini ve dünyada demokraside en fazla kan kaybeden ülke olduğunu açıklıyor. Şimdi yani demek ki bir defa sen yani Otokrasiye gidersen sermaye sana güven duymaz. Çünkü hukukun üstünlüğü kalmazsa, yargı bağımsızlığı kalmazsa sermaye güven duymaz. Yani şimdi yerli yabancı sermaye yatırım yapmaz. Şimdi Türkiye'de bugünkü şartlarda yabancı sermaye gelmiyor. Türkiye'deki yabancı yatırım da satıp gidiyor. Bir de Türkler Türkiye'de yatırım yapmıyor, dışarıda yatırım yapıyor. Onlar da sermaye çıkarıyor. Bu şartlar altında demek ki demokrasi, hukukun üstünlüğü birinci derecede. İstikrar programı yapılacaksa önce bunlar sağlanmalı. Şimdi ikincisi, yani istikrar programı bir kaynak bulmaya matuf olmalıdır. Şimdi sen gidip efendim şeyden 6 milyar dolar, öbüründen 10 milyar dolar swap yaptırdım diye bu işi yürütemezsin. Çünkü Türkiye'nin bir yıl içerisinde ödemesi gereken 182 milyar dolar dış borcu ve 50 milyar dolar da cari açığı var. 230 milyar dolar bir yıl içinde bulmamız lazım. Bunu böyle 6 milyar, 5 milyarla falan çözemezsin. Efendim bu kadar turist geldi, bununla çözemezsin. Gelen mesela turizmden gelen 35 milyar dolar ama Rusya'ya ve Çin'e karşı Türkiye'nin verdiği dış ticaret açığı 45 milyar dolar. Anlatabildim mi? Yani oradan para geldi, sen de Çin'e yutturdun. Yani Çin'e yutuldun. Pardon. Yani Çin sömürdü seni. Ya bir ülke bir başka ülkeye bir yılda 28,5 milyar dolar dış ticaret açığı verir mi? Türkiye Çin'e karşı veriyor. Rusya'ya da bir o kadar daha fazla veriyor. Yani 55-60 milyar dolar Rusya'ya ve Çin'e dış ticaret açığı veriyorsun. 35 milyar dolar turist geliriyle işi kurtaracağını zannediyorsun. 6-7 milyar dolar swap'la Türkiye'yi kurtaracağını zannediyorsun. Şimdi bu akılla, bu mantıkla, bu politikalarla bu iş yürümez. Onun için söylediğim gibi istikrar programı yapmak lazım. İstikrar programı içinde demokrasi ve hukukun yanında devletin de bizzat bazı yatırımları yapması lazım. Mesela bütçede o popülist harcamaları tamamen kaldırıp onu tamamıyla yatırımlara yönlendirmek lazım. Devlet yatırım yapmıyor. Kamu özel eliyle yol mol yaptırıyor, onu da millet borçlanıyor. Geçen de ödüyor, geçmeyen de ödüyor. Yani millete maliyeti yüksek oluyor. Bir de yani önümüzdeki yıllarda borçlandı ülke. Yani bu nedenle istikrar programı yapıp burada devleti de işin içine sokmak lazım. Bu dalgalı kur politikasını değiştirmek lazım. Merkez Bankası'na tam bağımsızlık vermek lazım.
Ve IMF ile, yani IMF ile bir standby düzenlemesine gitmesi lazım. Başka türlü Türkiye'nin kurtuluşu yok. Dolayısıyla IMF tabii denize düşen yılana sarılır. IMF'yi kim ister? Hiçbirimiz istemiyoruz. Ama IMF olmadan daha kötü. Yani Türkiye'nin kurtuluşu için en az bir 100 milyar dolar taze para lazım. Yoksa bu işin çıkışı yok.
Şimdi dış ticaret açığından, cari açıktan bahsettiniz. Dış ticaret açığıyla ilgili sormak istediklerim var. Şöyle ki geçtiğimiz günlerde yine bir ihracat rekoru açıklandı ama baktığımız zaman verilere ithalatın, ihracatın çok daha üstünde olduğunu gördük. Şimdi bir de dolar euro paritesinde yıllardır süre gelen durum tersine de dönmüş durumda. Bu nasıl etkiliyor Türkiye'nin dış ticaretini? Bu açığı yükseltir mi? Türkiye'nin aleyhine bir gelişme midir?
Ne hangisi nasıl etkiliyor?
Dolar euro paritesinin ihracata, bizim dış ticaretimize etkisi nasıl olur?
Evet. Şimdi bakın ilk 6-7 aylık verilere bakın. Türkiye Avrupa Birliği ile yaptığı dış ticaretten dolayı 7 milyar dolar fazla vermiş. Ama Çin'le yaptığı dış ticaretten dolayı 28 milyar dolar açık vermiş. Şimdi Türkiye Çin'den ne ithal ediyor Allah aşkına? Teknoloji ithal etmiyor. Ediyor, çok düşük. Yatırım malı ithal etmiyor. Ama yani bavul, efendim işte deri eşya, bisiklet, incik boncuk ithal ediyor ve bundan dolayı 28,5 milyar dolar cari açık veriyor. Şimdi Avrupa'ya fazla veriyorsun, Çin'e cari açık veriyorsun. Avrupa ile dış ticaretin yarısını yapıyorsun. Çin'e yaptığın ihracat, toplam ihracat içerisindeki payı %2. Şimdi bu ne bir politikadır, bu ne akıldır? Böyle bir politika olur mu? Neden Çin'e karşı mecbur muyuz biz bu kadar açık vermeye? Mecbur değiliz ama yani demek ki bir lobi var. Yani bir ithalat lobisi var. Bu ithalat lobisi kimdir? Yani piyasada bunu biliyorlar ama ben burada söylemiyorum. Şimdi yani sen oy için kalkıp da Türkiye'nin soyulmasına, istismar edilmesine göz yumarsan elbette ki netice budur. Şimdi burada tabii Avrupa Birliği ile Euro'nun, yani Euro ile kazanıyoruz, bir yerde dolarla satın alıyoruz. Şimdi Euro'nun düşmesi kazancımızın azalması demektir. %20 düşerse kazancımız da fazla verdiğimiz için %20 azalacak demektir. Dolayısıyla Euro'nun düşmesi Türkiye'nin dış ticareti açısından Türkiye'nin aleyhinedir. Şimdi Türkiye'de demin istikrar programı dedik. Bunların içerisinde yapılması gereken bir husus da Çin'e karşı kota uygulamamız gerekiyor. Yani Türkiye'de Çin severler var. Ya Rus severler var. Adam kardeşim Savaş açtı, insanlık suçu işliyor. Hala Rusya'dan yana olanlar var ya. Şimdi böyle bir anlayış olur mu? Böyle bir dış politika olur mu ya? Yani bütün dünya Rusya'nın karşısında çünkü orada katliam yapıyor. Sen kalkıyorsun hala Rusya'yla dostuz, yakınız diyorsun. Şimdi buna peki dünya ne der buna? Yani sen kendi başına değilsin ki. Öte yandan Çin'le bu kadar 28-30 milyar dolar yılda Çin'e karşı dış ticaret açığı veriyorsan o zaman kota uygulayacaksın. Yani yasaların el verdiği ölçüde, uluslararası anlaşmanın el verdiği ölçüde yüksek vergiler uygulayacaksın. Çin'le Türkiye, Çin'le olan açığını düşürürse, sıfır yaparsa Türkiye cari açık vermez, cari fazla verir. Bu kadar kolay iş. Şimdi 2002'den beri, 2003 yılı dahil ve Türkiye 630 milyar dolar cari açık verdi. Ya hiçbir ülke yani işgalle, savaşla bu kadar soyulmaz. Bu cari açık kan kaybı demektir. Yani dış ekonomik ilişkilerden dolayı sen kaybediyorsun. Yani kaynak çıkıyor, servet çıkıyor, gelir çıkıyor. Yani şimdi Allah aşkına 630 milyar dolar cari açık ver, sen gel kalkınmadan bahset. Mümkün mü bu? Şimdi dolayısıyla burada yani bu istikrar programı içinde dış ticaret politikası da yer almalı.
Evet.
Ve sen söylediğin gibi yani ithalat daha yüksek. Bunlar ya patladı diyor ihracat. Ya açık patladı. Açıktan önce patladı. Bilmem ihracat %20 şu anda aklımda yok. Ama açık %147 artmış bir sene içerisinde. İhracat 20-30 arttı diyelim yani. Şimdi açık patlamışken sen efendim ihracat patladı dersen o zaman demek ki kimseyi inandıramazsın.
Evet.
Çünkü herkes görüyor, bakıyor, okuyor. Herkesin aklı var. O zaman da güven kayboluyor tabii.
Evet.
Evet.
Evet hocam, çok teşekkürler. Süremizin sonuna geldik. Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Çok sağ olun hocam.
İyi yayınlar olsun.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programını bugün de burada noktalıyoruz. Enflasyonu, orta vadeli planı konuştuk. Değerlendirdi konuğumuz da ekonomist Profesör Doktor Esfender Korkmaz bizlerle birlikteydi. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.